Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kıymalı kabak yemeği yapıyorum. Yemeğimiz için önce tencereye 5-6 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum. Üstüne bir tane yemeklik doğranmış soğan ekleyip soğanı güzelce kavuruyorum. Soğan kavrulunca üstüne 150 gram kıyma ekliyorum. Kıymayı ara ara karıştırarak rengi dönene kadar güzelce kavuruyorum. Kıyma kavrulduktan sonra üstüne 3 tane doğranmış sivri biber ekliyorum. 1-2 dakikada biberle beraber kavuruyorum. Arkasından 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı da biber salçası ekliyorum. Salçalarla da 1-2 dakika daha kavuruyorum. Sonra üstüne yarım ay şeklinde doğradığım 4 tane kabağı ekliyorum. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenerek başkalarıyla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ayrıca bildirim zilini açarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Karıştırdıktan sonra üstüne dondurucudan çıkardığım yaklaşık 3 tane domatesi ekliyorum. Domatesin dondurucuya hazırlanış videosunun linkini açıklamalar bölümüne ekliyorum. Linki tıklayarak izleyebilirsiniz. Domatesten sonra 3 diş doğranmış sarımsak ve tuz ekliyorum. Karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatıp ocağın altını kısıyorum. Domates ve kabak suyunu bırakınca tekrar karıştırıp yine kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Domates ve kabağın suyu yemeğin pişmesi için yeterli olduğu için su eklemiyorum. Kabaklar yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Kabaklar yumuşayınca bir tutam doğranmış dereotu ekliyorum. Karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Yemeği 15 dakika dinlendirdikten sonra servis yapıyorum. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.